Hani geçen bir şarkı, geçen dediğim 3 gündür bunu istiyorum yani. O bir bölümde bir şarkı çalmıştı bir filmde. Apple Music'te vardı şarkıdan sadece.
He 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 he.
İşte onu arıyoruz kızla. Şey dedi, onu ben bulduracağım bekle dedi. Hangi kaçıncı bölümde duydun dedi. Sezon 1 bölüm 2 dakika 2.18 dedim. <laughs> Amına koyayım diyor, bu kadar detayı başka bir şey sorsam hatırlamazsın falan diyor böyle. Çok güldüm ama.
<laughs> Karra Confidence şarkının adı. Oğlum dizinin orasını kayıt al. Onu dinle bari. <laughs> Snippet gibi olsun.
Ama şarkı çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor.
Yok kardeş, ne yapalım yani, yok. Şey yapıyorlar bir de. Ben de bir tane şarkı beğenmiştim bugün. Baktım diyor ki Şubat'ta çıkacak şarkı. Ulan ben Şubat'ta bir daha nerede bulayım seni?
Yani aklımda mı kalır o şarkı?
Bak karşıma çıktın işte yani. Yayınlayınca sal bunu. Şarkıyı bulalım.
Abi ya o şarkıyı hala istiyorum. Arkadaşlar o şarkıyı şu an koyuyorum. Bilen varsa yoruma yazabilir mi?
Confidence, look good on me. This confidence, look good on me. Look good on me. Good, good on me. This confidence, look good on me. Look good on me. Good, good on me. This confidence, look good on me.
Oğlum şarkıyı biliyoruz zaten.
Şey yani şarkıyı biliyoruz. Ama YouTube'da ve şeyde yok. Spotify'da yok. Bildiğimiz kadarıyla bir Apple Music'te varmış. Onu da bulamadık. Şarkıyı indirip bana atabilecek var mı?
Oğlum mid niye bu kadar geniş ya? Bu ne böyle?
Kanka gank çok kötü ya. Buradan buraya gank mi atılır lan?
Ha,
Ne oluyor lan? Tut onu, tut oğlum. Koy sıçranı. Aferin.
Syndra da beni dürtüyor. Tam laner'ını şey yapmaya şey yapıyor.
Ne diyor lan bunlar? Yeni build var hani.
Niye?
Olay ne?
Hamile bu ildi falan bir şey demişler.
Aa, vurdum bir tane mavinin kafasına. S14 şampiyonlarının kaçıncı bölüm bilmiyorum ama <laughs> Mordekaiser Jungle'ın hoş geldiniz. Yanımda Sahip dayı var. Hoş geldin dayım.
Hoş bulundayım.
Nasılsın dayı, anlat bakalım.
Beni bu videoya dahil ettiğin için teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim, her zaman. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok şükür, sizler nasılsınız efendim?
Sağ olasın efendim. Ölür müsün kardeşim? Teşekkür ederim. İyi, pasifi yetiştirdik. Jax full canla Gragas'ı mı kesti? Yok mu tipin la? Yokmuş. Oğlum buradan gank atılmıyor ya. Neyse. XP'yi tutalım kardeşim. Çekil oradan. Yürü. Aa.
XP'sini alıyorum kardeşim benim. TR server'ı. Şimdi kanka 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 kanka. Geldim. Geliyorum, ben de geliyorum. 6'dan önce bu...
Ağzına tüküreyim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ghost girmeyi unutmuşum lan, yeni fark ettim onu. Yok mu bir atraksiyon? Okey. Atraksiyon. Matrak. Tamam, bota bir gidek. Geliyorum kardeşim, dur ölme. Ölürsen vallahi gelirim döverim öldürürüm. Sen ne salak adamsın ya.
Gene geliyorsun onu.
Ah lan. İyi sıçrasını aldık. Bu şeyleri isteyecek ya. Yavrular isteyecek. Bokçuk kurtçuk neyse bu.
Biz de usul usul vereceğiz. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Vallahi ben gidip savaşmayı deneyeceğim. Bu adam nasıl?
Ultisini attım biraz. Şimdi ultisini at.
46 falan. Geleyim mi? Aa, canın yok ki. Vallahi kulen tutmaya gelirim.
Look good on me. This confidence, look good on me. Look good on me. Good, good on me. This confidence, look good on me. Look good on me.
Oyunun en bozuk item'ı göreceksiniz birazdan Mordekaiser'a. Oğlum öldü de gank atamayınca yo, bomboş kalıyor öylesi. Bir ghost girmeyi unutmuşum. Bir gank atacak neyin yok. Atamıyor, atılmıyor.
Alırsın ya. Mundo'ya dikkat. Yani Mundo ne ya Nunu?
Tamam gel. Gel. Hadi.
Mehmet dayı kızdı. Oy.
Bu da Mordekaiser'ın gücü kardeşim.
Mehmet dayı sinirlendi. Yıldırım asası çekti.
Oğlum çok bozuk item ya. Gerçekten çok bozuk item. Pyke beni arıyordu daha yeni, aynen gitti. Gromp'u alıp base atsam çok güzel olur aslında ama. Bunlara bir gitmek istiyorum ya. Ama ölmeyin lan.
Ya. İkili gank yiyorum. Hem top geldi hem bu geldi. Top niye buraya geldi?
Yani kardeşim Morde'ye dive atmaya çalışmayın. Morde çok güçlü bir char'dır. Bunu yani görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hoş geldiniz.
Memo.
Efendim.
Ezgi'nin psikolojisi Memo.
Niye?
Yani 3-5 saattir bu şarkıyı ararken benim de psikolojimi bozdu. Sen de Ezgi'nin psikolojisini bozdun.
<laughs> Hepimiz delirdik.
Bunu hak edecek ne yap? Bunu hak edecek ne yaptım?
Yemin ederim delirdi. Fıttırdı, kafayı yedi.
Bulamadım diye mi?
Evet.
Gel buraya.
Sessiz sessiz.
Yayın açayım bari benim.
Oğlum ne güzel çarsın sen. Morde artık free. Ne oluyor lan, bir şey geliyor. Allah seni kahretmesin ya. <laughs> Oha!
O.
Belki sadece bir jeneriktir. Belki hiçbir yerde yoktur. Belki kadın artık kimsenin dinlemesini istemiyordur. Hemen o.
Hayır, ben böyle kandırılamam. Şu an
Ben...
Seni mi kandırırım?
Discord toplandı. Komple Discord olarak bu şarkıyı arıyoruz.
Oğlum en son ChatGPT'ye sordu. O bile bilmiyor. O bilmiyorsa bence kimse bilmiyordur. Boş ver.
3.30'a bile değil, 4'e sordum.
Oha. Kapatmışsınız lan. Sahip gel. Gel buraya oğlum.
Gel dedin geldik.
Sürekli oynamak.
Kanka adamlar kaçtı ya.
B'den.
Aha. <laughs> Burada ne yapıyor lan? Drift atıyorum orada. Şey Morde manim lan. Ney bu? Nunu. Oğlum hasara bak.
Adam
Hasara bak.
Tagu kim? Oğlum Ezgi bu gece kesin 5 saat ağlayacak ha Memo.
Niye? Şarkı için mi?
Ben akşama seni arayayım mı Memo? <laughs> Ezgi bana 5 saat ağlayacak Memo.
<laughs>
O şarkıyı bulamadı diye var ya. Of. Of ama.
Valla ben de ağlayabilirim yani. Ben arasam bir şey değişmeyecek.
Ya ben ikinizi de engelliyorum. Yurttan da çıkıyorum o zaman <laughs> beyefendi.
Evet, seni ararsam beraber ağlayabilirim.
Ben Ezgi sen arasınız birlikte ağlayın.
<laughs> Kanka Syndra biraz... Aha.
Aha.
Aa, gel lan buraya. Zınk. Gel oğlum. Gel oğlum.
Ya kendim.
Gel oğlum. Nereye gidiyorsun oğlum? Zınk oğlum.
İyi oyunlar, iyi oyunlar, bye.
Bay bay, görüşürüz. Nasıl kanka? Nasıl, ne düşünüyorsun bu Mordekaiser hakkında? Mordekaiser hakkında.
OP. Gereksiz OP.
Değil mi? Beleşçiymişim kanka ben, öyle diyorlar. Aynen kardeşim, ben beleşçiyim. Hakkımda hiç kill almadım. Yenilenen gölge alev. AP'lerin tahsildarı. Bunu çıkmayı asla ihmal etmeyin. Bu arada ben 5 kişinin arasına girerim. Şu an bir Q 800 vuruyor. Kanka gelsene benimle. Gel gel site'de. Evet, beleşçi diyen Zay'a bak izleyeceğim. Ne neyse hadi git. O ne lan? Tamam şeye döndüm. Varus'a döndüm. Hop ulti atacağım değil mi kafama? Hmm. Hop yemedim. Döneceğim, oynayacağım. Sadece şeyi bekliyorum.
Ah lan! Zonya'm vardı. 2'ye koymuşum onu, basamadım. Ya farmı eksik etmiyorsunuz aga. Bak şurası falan boş şu anda. Xayah şu an yaptığı aptallık. Ha, burası da bizim hakkımız oldu. Böyle çekelim. Böyle Q'yu zınk diye yapıştıralım. Zınk. Ah lan yapıştıramadım. Q dönsün. Zınk. Çok güzel.
Ha tamam. Yiyin. Yiyin siz.
Ah! Ne yemişim? Stun yemişim. O baitliyor ya. Abi hiç kimse yok ardımdan ya. Sahip sen niye yardımda oynamıyorsun?
Daha yeni geldim ben buraya.
Xayah da AFK kaldı. Zaten oynamıyordu da. İşte önemli olan Morden'in hasarını göstermek. Gel. Senden... Oğlum ittirme beni. Sıçrayı koyarım sana. Zınk diye yapıştırırım. Ben de ölürüm. <laughs> Çok kalabalıklar ya.
Bu oyun sanırım hiç base atarak base'e dönmedim.
Hı? Seni bir yakalayabilirsem. Lan kaybettik ya. Aga ne yapayım? Maç başka hiçbir şey yapamam. Ama hasarı gördünüz. Hasar iyi, hasar çok iyi. Kaybettik ya. Of. Hasarı gördünüz. Hasar iyiydi ama. Xayah'ımız AFK'ydı. Rakan'ımız kötüydü falan. Neyse. Oynanır ama. Oynanır. Oynanır oynanır. Haydi görüşürüz.